Hepinize selam dostlar, ben Tao. Tryndamere sorunsalının yeni bölümünde sizlerleyim. Bu sorunsalda bin beş yüz iki bin kritik vurup rakibin içinden geçiyoruz. Karşımızda Aatrox var, Platinelo'dayız. Girdiğim ürünleri sağ tarafta görebilirsiniz. Tryndamere'in animasyon iptalleri, komboları nasıl oynanır, hangi zamanda ulti basılır hepsinden bahsedeceğim. Klasik cheese taktiği yapıyoruz. Çalıda bekliyorum adamı. Büyük ihtimalle minyona Q ya da ne bileyim pasifini vuracaktır. Bir cana inmelerini bekliyorum. E atıp hepsini alacağım. Üzerine Aatrox'a da hasar vermeyi deneyeceğim. Şöyle bir atlasam hepsine vurdum. Sonra saldırı atıyorum, yürüyorum. Ben de Ignite'ımı attım. Ve öldürdüm. Bu çok garip olmadı mı ya? Ignite erken attığı için mi o kazandı şu an? Aynı zamanda minyonlar da bana vuruyordu. Neyse sıkıntı yok. Devam edelim. Uzun kılıcın yanına iki, bir tane doldurulabilir iksir aldım. Hızlıca gitmem lazım çünkü lane büyük ihtimalle rakibe doğru itecek. Çünkü o en son E attım ya, minyonlara hasar verdim o yüzden. Çok şaşırıyorum yani. Benim seksen beş A D'm vardı orada ve adam beni kesebildi. Hiçbir skillini düzgün tutturamamasına rağmen. Aatrox'un kaç A D'si var? seksen dokuz. W'mu açacağım ikinci A D'sini düşürmek için. Hiçbir türlü bu takası kazanamasını istedim. Normalde Q açın arkadaşlar. Kesinlikle W açmayın. Oha üç level oldu, ben halen olamadım. Şöyle bir şey yapacağım. Otomatik saldırı E atacağım. Harika. Bunu yapmaya çalışın. Güzel bir harekettir. Tryndamere'in imza hareketlerinden. Adamın flash gitmiş miydi? Hiç hatırlamıyorum. Gitmemiş. Potum bastım. Güzel. Aatrox öldük. Harika. Flash'ını aldık adamın. Zed ve Aatrox'un flash'ı dakika sekizde gelecek dedim takıma. İlk eşya mahvolmuş kralın kılıcı alacağız. İki tane saldırı hızı aldım. Tekrardan ilerliyorum. Lane'in sürekli rakibe doğru kalması beni bir tık üzüyor. Bakın böyle gank yediğiniz durumlarda kesinlikle rakip ormancıya X P ya da skor vermemeye çalışın. Yani asist almasın hiçbir türlü ya da skoru almasın. Kazanan taraf siz olursunuz. Çünkü ormancının flash'ını aldım. Üzerine bana petting yaptığı için zaman kaybetti. Devam ediyorum. Biraz öfke toplayıp öyle atlayacağım. İlk yetenek Q full lane. Gerçekten bakın güzel A D sağlıyor. Burada çok minyon olduğu için giremeyeceğiz. Biraz bekleyelim. O pasifi de geldi. Bir atladım. Aatrox harbi güçlü hero ya. Tamam. Kuleden hasar yesin diye Q'mu beklettim. Öleceğimi düşündü. Burada hata yaparsınız arkadaşlar, ölürsünüz. Onu da söyleyeyim. Bak Q ile atlayacaktır. Q'ye yapmayı deneyecektir. Sadece pasif oynayıp şöyle öfke toplayıp öldüreceğim bu adamı. Harika. Q'dan zaten can toplayacaksınız. Hiç korkmayın. Try'ın olayı zaten az canla oynamak. Hani bak biraz bekliyorum. Birazdan ölecek bu adam. Şu pasifini de harcarsa harika olacak. Harcadı da.
Q'mu en son bastım ve beni kurtardı. Şu an altı levelim. Aynı zamanda hikayeden de bahsedeyim. Aatrox'la Tryndamere arasında bayağı garip bir olay vardı. Olayı hatırlayanlar yoruma bir yazabilir mi? Ben şu an unuttum. Hikayeyi anlatacaktım ama gerçekten unuttum. Kule altını alıyorum. Kule altını keşke alabilseydim ya. Bir hızlı base atalım. Bozmaya geldi. Ölmeye geldi yani. Ah ya, o W beni bitirdi. Bir de halen üzerime üzerime geliyor. Güzel oynuyor Aatrox değil mi arkadaşlar? Kötü oynamıyor. Base'imizi atıyoruz. Evet, tekrardan geldim. Şu an bu canla Aatrox'a girmek istersiniz ama ultisi olduğu için oradan çok iyileşecek. Ben de girmek istemiyorum. Biraz öfke toplayayım. Belki denerim bir şekilde. Yeteneklerini de boşa atıyor çünkü. Yok abi, kaçıyor adam. W'sunu da bastı. Bak Zed'i de burada görüyorum zaten. Agresif oynayabilirim. Q'yu bastı yine. Ultim geliyor kardeşim, öleceksin sen. Şimdi ultisine forcelatacağım adamı bir şekilde. Orada bir savaşsın, biz de burada rahat rahat öfke toplayalım. Ultimizin gelmesini bekleyelim. Ulti ile birlikte Ignite'ım da geliyor. Totem mi attı? Evet, totem atmış. Oğlum bu adam harbi iyi oynuyor ya. Böyle flashlamak zorundayım. Hızlı bir şekilde orman meyvesi alacağım. Rakibimin karşısında oynarken eğleniyorum şu an bak gerçekten. Dişli bir rakip. Öfkemin dolmasını bekledim. Biraz düşünerek oynamam lazım. Beynim çalışıyor. Ya adamı kaçırdı şu an gelerek ya. Allah helal olsun Diana'ya. Dive atıp bir güzel öldürecektim. Canınızı tekrardan doldurun. Eğer karşınızda kimse yoksa. Bota oynasan ya, adamlar kule altı dedim. Bak vadiyi de alıyor. Bana verebileceği tüm zararları veriyor. Hızlıca base'imi atıyorum. Ruhu bana lazım dedim. Aldım. Mahvolmuşu bitirdik. Bir tane daha hançer almam lazım burada. sıfır üç, sıfır iki, sıfır bir tekrardan yazacağım. Lütfen bota oyna.
Kazanalım dedim. Mahvolmuş'u aldıysanız zaten geçmiş olsun rakibinize. W mu atacak? Atmadı. Şöyle ittiriyorum. İkinci kuleden altı yüz altını almayı deneyeceğim. Aslında mide vadi açabiliriz de. Açsam mı? Ben Zed'in burada olduğunu düşünmeye başladım çünkü. Bir de açalım bu vadiyi. Lux geliyor olabilir. W'mla anlarım herhalde. Bay bay. yedi yüz altın oradan aldım. Aa, ulti basamadım. Zed'i görmedim çünkü. Abi çok garipti. İkinci eşya olarak tercihim benim genelde Navori'nin seri bıçakları oluyor. Şöyle ona başlayalım hadi. Bunu da satmak istiyorum. Kritik eşyası alacağım. Birazcık para bekleyelim base'de. Aatrox gelmiş, kule altınlarımızı almayı deniyor. Gelip içinden geçeceğim şimdi. Oo, kuleden de hasar yedi. Geçmiş olsun. En kötü flash'ını alırız burada. Arkasından dolanacağım. Çok da minyon varmış ya. Minyonlara mı oynasam acaba? Bu Aatrox'un bize vereceği kaç gold zaten. Yanlamasına yürüdüm ki o W'sundan çıkabileyim. Biraz bekleyelim ne tarafa gidecek. Burada Emin cooldown'u düşürdüm biraz. Bir W daha atacak. Oo, atlayamadı bir de üzerine. Oğlum ne koşturdun beni ya. Güzelce öldürdük. Buradan rakip ormana gireceğim. Zed'in botta olduğunu gördüğüm için. Hatta yok ya, lane'i ittirip öyle girelim. Kule altını almam lazım. Arkadaşlar böyle pozisyonlarda her zaman lane'i önce bittirin. Sonra rakip ormana girin. Ejder'e girdi, pingimi attım. Harika. Aatrox geldiğinde ultimiz var. Hallederiz. Kuleye fokuslanacağım. Bu kule altı yüz altın sağlıyor. Kesinlikle almanız gereken bir kule eğer solo oynuyorsanız. Böyle çok hasar yemeden çıkalım. Gromp'unu alacağım. Diana halen burada. Ulti artık bakın bekleme süresini düşürüyor. Eskiden şey derlerdi, try'da ultiye vermeyin. Bir videonun altındaki yorumda gördüm hani. Try'da ultiye verin arkadaşlar. Cooldown'da düşürürsünüz. Gidip mavisini alalım. Diana halen benim side'da bak. Sürekli git diyorum çocuğa. Sabahtan beri git diyorum. Zed olabilir diye bir etrafa bakıyorum. Hani Diana burada olmasa o benim buff'ımdı.
Ölmedik herhalde ama yine ulti basacağım ben. Zed lütfen son anda gelme. altı yüz altın aldım. Ha bire bir yerlerden altın kasıyorum bakın. Önce kendi kulemi aldım. Sonrasında buraya vade açıp altın aldım. Rakibi kesince de ayrı altın alıyorsun. Minyonu kesince de ayrı altın alıyorsun. Ve şu an eşyaları bitirdik. Botu salar mısın bana yazdım bot lane'deki kardeşlerimize. Onlar da saldı sağ olsun. iki bir iki bitkinliği yok ama kalkan yayı var. Tehlikeli bir rakip yani. Bizde de Navori olduğu için E yeteneğim sürekli dönecek. Ultimin gelmesini bekliyorum. Aynı zamanda bir çalıya gireceğim. Flash'ım yok. Bu adam flash'ı da olabilir. Şifası da olabilir. Ultisi de olabilir. Hepsini düşünerek oynayacağım. Göründüm mü? Ya benim burayı kesmem çok zor arkadaşlar. İnanılmaz iyi oynamam lazım. Flash'ım da yok. Neyse iki kişiyi tutarken bizim takımda dört kişiyle üç kişiye karşı oynayacak. Gayet iyi. Çok şımarık oynuyorlar şu an. Bizimkiler ama adam ikiye beş oynuyordu. Ben biliyorum ya buraya girersem öleceğimi. Sabırla oynayacağım. Bak girdiğim anda daha Lulu'nun ultisi de var. Saldık burayı. Kule altında da oynatmazlar beni. Hemen bizim ormanda döneceğim. Burayı almak onların hakkıydı ama şuradan bir gidip bir şey deneyeceğim. Öldü. Ama duvardan da geçmezsin ya. Bot lane'imiz altı defa olmuş. Bu adam dört defa, bu adam iki defa. Bir tek Diana şu an iyi oynuyor gibi. Caitlyn de ufaktan dönüyor oyuna. E'lerimi ata ata buradan devam edeceğim. İki kişi bayağı oyaladım yani takımı rahatlattık burada arkadaşlar. Sonrasında bir tanesini kestim, bir tanesini bayağı zora soktum. Bunların ultileri de yok. Ultileri olmadığı için daha da zorlanacaklar. Her türlü takımınızı ayrı kiterek avantaj sağlıyorsunuz. Bakın en küçük şeyleri bile düşünün LoL'de. Şimdi buradan altı yüz altın alacağım. Ya Zeri'nin ultisi yok mesela burada. E, bitkinliği yok Lulu'nun. O yüzden bu fight'ta o kadar da etkili olamadı. Çünkü onları bana kullandı. Aldım kulelerine, devam ediyorum. Ping atıyor. Kim attı ona? Hemen susturalım. sıfıra beş oynuyor. Gelmiş ping atıyor. Sanki kesmeyeceğim kuleyi. Şöyle bir aldık.
Üzerine oynadım. Her bir yandan geliyorlar. Mid'den kaçmam lazım çünkü Diana Lulu'yu falan bu tarafa yakın gördüm. Ebedi kılıcımız da bitti. Kalkan yay alacaktım. Bir denemek istiyordum. Ebediye param yetiyor, neden almayayım ki dedim. Ya şimdi Diana şey yazıyor ya, takımla oynamayacağım ben yazıyor ya. E, oyunu direkt kaybedelim o zaman. Böyle bir olay olabilir mi? Bak iki kişi midde beş kişiyle savaşıyor. dört kişiyle savaşıyor. Bu adam top ittiriyor, bu adam orman dönüyor. E, Baron gidecek şimdi de. Ya böyle olursa tabii Baron da gider arkadaşlar. O ayrı ittirmeniz işe yaramaz. Hızlıca ilerliyorum. Açmam lazım burayı. Base atıyorlar. Bu niye o kadar tank ya? İki kişiyi yine üzerime çektim. Geri çıkıyorum. Aldı eşyalara bak. Son kez bir yazdım toplu oynayın diye. Bakın gerçekten burada rakibi üstüme çekmem hiçbir şey yaramıyor şu an. Çünkü bizimkiler toplu oynamıyor. Baron gidiyor. Ya da beni bekliyor rakip. Güzel. Biraz bekleyeceğim. Öldü. Hayır ama kule ne yapıyorsun? Diana'mıza laf anlatamıyorum. Yok abi, bu adamı mute'lamak lazım ya. Diyorum ki takımla oyna. Bir şeyler kazandır. Hani iki kişi bana geliyor. Siz üç kişiye karşı dört kişi savaşacaksınız diyorum. Malzahar ulti atsa bir kişi daha eksilecek. Ama öldü mü yine? sıfır sekiz, iki beş, bir beş. Ben ayrı kittirmezsem bu oyunu kesinlikle kazanamayız takımla. Devam ediyorum. Aatrox geliyor. Zed de geliyor. O hepsi geliyor buraya. Baron'u totemli tutun yazdım. Şimdi bir ejder savaşı çıkacak. Demek ki o yüzden beni oynatmadılar burada. Alsınlar ejderi, sıkıntı değil. Yine birisi bana gelecektir. Kazanacağız oğlum bu oyunu, kazanacağız. Lulu da geldi. Baron var. Böyle bir bekliyorum burada.
Yok abi, bunlar oynanmıyor. Lulu aldı skoru. Hadi takım. Her şeyini bana attılar. Kalkan yayı şu an saçma bulmaya başladım. Çünkü Zeri'yi hiçbir türlü yakalayamıyorum ama yine de alacağım. Yine öldüler. sıfır dokuz üç dört üç beş bir yedi. Geldim, bir defa da takımla oynayacağım. Aatrox bakın ayrıldı şu an. üç v dört burayı alabiliriz bence. Hatasını yaptı ve öldü. Çarpımız da var. Bir anda bize döndü oyun, gördünüz mü? Takıma dört mid yap dedim. Hemen siege'e başlayacağız. Ama ölme ya. Burada bir şeyler deniyorum yine. Abi iki kişi beni tutmaya geldi. Öldürdüm. O gelmeyen kim ya? Birisi var orada. Allah kazandırdım oyunu sanki. Hala intihar açıyor. Diana ne yapıyorsun ya? Adamın mute'unu da açtım şu an, kafayı yedim ya. İkişer ikişer minyon gelecek şimdi, adamlar oyunu kazanacak tekrardan. Bak arkamda Diana vardı bir fight, hatırlıyorsunuz değil mi? Gelmedi. Şimdi üç tane inhibitor açtık ve geçmiş olsun bize ya. Kana susamış çekelim. beş mid dedim, adam sıfır on bir oldu, öldü yine. Ya şu an bitmezse adamların hepsi on sekiz level olacak ve kazanacaklar oyunu. Ya <laughs> bitiremeyiz zannettim diyor. Hepsi benim peşimde. Ben burada ulti açıp bitireceğim oyunu.
R'mi bastım. Try olmasa gerçekten oyunu kazanamayacağız. Try sorunsalı böyle bir şey, alkışlıyorum kendimi. Takım hemen göstereceğim sizlere. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Try ile S artı kazandık. Artı on beş L P geldi. on iki altı oynayıp en çok hasarı atmışız. yirmi dokuz bin hasar. Neredeyse yirmi bin altın. Gerçekten bu videoya like hak etti. Aynı zamanda abone değilseniz bu yıl yüz bin abone olacağız. Yıl bitmeden şu yüz bin aboneyi yapalım. Destekleyen arkadaşlarınızla paylaşın. Bak skora bakıyoruz. üç, dört, altı. Asist yaptığı için iyi diyebilirsin ama dört defa fazla ölmüş ve takıma hiçbir türlü yardım etmedi. Oyunu bitiren hamleyi de yapmadı. Bu adama ben gıcığım. sıfır on bir. Yani bir şey diyemiyorum. on beş defa ölmüş iki kişi. Hasarlar da inanılmaz iyi değil. Kötü bir takımdaydık. Rakipteki şu ikili oyunu çok rahat taşıyacaktı. Lux'ın skoru da iyi, bunun skoru da iyi. Aatrox da sonradan tank kastı ve dört item olmuş. Kesin kaybetmelik bu oyundu. Şöyle bir gökdelene selam duruyorum. Oyundaki en yüksek hasar. Kulelere toplam hasarda yirmi beş bin vurmuşuz. Oyundaki neredeyse tüm kuleleri ben kestim sanırsam. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki sorunsallarda görüşürüz. Discord'a gelin. Instagram hesabımı tekrardan açtım. Instagram'a gelin, Twitter'a gelin. Seviliyorsunuz. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Hoşça kalın. Bay bay.